Evet sevgili dostlar, hoş geldiniz canlı yayınımıza. yirmi dokuz Eylül Çarşamba gününün Şampiyonlar Ligi karşılaşmalarını sizlerle beraber bu programda enine boyuna naçizane kendi fikirlerimle birlikte değerlendirmeye çalışacağız. Tabii ki de sizlerden de her zamanki gibi yorum bekliyoruz. Bu karşılaşmalara sizlerin de görüşleri çok önemli. Sizler ne oynayacaksınız? Bunlar hakkında da bizlere yorumlarınızı gönderirseniz çok seviniriz. yedi tane mücadele var. Bu yedi karşılaşmayı bugün biraz daha hızlı bir program yapacağız. Daha sonradan artık Şampiyonlar Ligi heyecanına sizlerle beraber geçeceğiz. İşte Telegram gruplarımız var. Onun dışında katıl butonumuza biraz daha yoğunlaşmaya çalışacağız. Aramıza çok sayıda katılan, katıl butonuyla katılan değerli dostumuz var. Onun dışında abone olarak da çok fazla kanalımıza gelen ve yorum gönderen değerli dostumuz var. O yüzden hepsine teşekkür ederek başlayayım programa. Yayınlayamadıklarıma kusura bakmayın. Dün ve bugün altmış bir kişi gelmiş aramıza katıl butonuyla. Çok teşekkür ediyorum ben bizlere en azından destek verdiğinizden dolayı. Tabii ki de ben Umut Tacirli, işte böyle tutturuyoruz, yapıyoruz falan, beni tanıyanlar biliyorlar zaten. Hani böyle bu tarz bir, e, karakter olmadığımdan dolayı sizler destek veriyorsunuz. Beğenirseniz aboneliğinizi devam ettiriyorsunuz katıl butonunda. O yüzden çok teşekkür ediyorum. Tolga Gönül'le yapmış olduğumuz programa da müthiş yorumlar geldi. Şu an itibariyle sanırım üç yüze yakın mesaj geldi ve bunların yüzden fazlası, e, çok övgü dolu mesajlar. Estağfurullah, biz elimizden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz. üç saat program yapın diyenler çok fazla artmaya başladı. Çok teşekkür ediyorum ben değerli dostlarıma hem ve hemen programa başlayacağım. Dün zaten bir skor yorumu sormuştuk size, ne düşünüyorsunuz bir karşılaşma hakkında diye. Bugün de hemen sizlere, e, ilk karşılaşmamızı aktaralım ve skorunu soralım yine yorumlardan bilirseniz eğer. Hafta sonundaki Yiğit Bey ve Çisem Hanım gibi sizler de, e, canlı Telegram paketimize katılabilirsiniz, misafir olabilirsiniz bir ay müddetle diyelim. Evet, Bayern Münih ile Dinamo Kiev oynayacak. Hemen başladık programımıza. Bu karşılaşma hakkında aslında söylenecek o kadar çok şey var ki, yani normal biri bu karşılaşmada Bayern Münih'in üç veya dört gol atmasını veya handikap yapması yönünde değerlendirmeler tabii ki de yapabilir ki çok da normaldir. Çünkü bu mücadelede tabii ki de Bayern Münih çok fazla dominant olacak ve acıması olmadığı Şampiyonlar Ligi'nde de rakibine atabildiği kadar gol atmaya çalışacak. Hem genç oyuncularıyla hem de alışa gelmiş futbolcularıyla birlikte Bayern Münih burada Lucescu'nun Dinamo Kiev'ine karşı gol yağdırmaya çalışacak. Peki yağdırabilir mi? Senaryolar ne olabilir? Bunları değerlendirmek gerektiğini düşündüm ben. Öncelikli olarak rakip analizi her zaman çok önemli ve dünden beri zaten Dinamo Kiev'i de analiz etmeye çalışıyorum. Son iki karşılaşmasının, e, özetlerini de izledim. Kendi liginde oynamış olduğu bazı mücadeleler var. Tabii ki de rakipler kıstas değil ama kesinlikle ama kesinlikle rakip analizi üzerinden bu karşılaşmanın değerlendirilmesi yapılmalı diye düşündüm ve bu yönde de tabii iki bin yıllarında en son Dinamo Kiev'in U-, Ukrayna'da Bayern Münih'e karşı iki sıfırlık bir galibiyeti var ve Bayern Münih'in de gerçekten Dinamo Kiev'e karşı oynamış olduğu tarihindeki mücadelelerde problem yaşadığını biliyoruz ve son dönemdeki Dinamo Kiev'e baktığımızda müthiş bir winner takım. Tekrar altını çizerek söyleyeyim, winner takım statüsünde olduğunu görebiliyoruz. Özellikle kalesinde çok az pozisyon veren, çok az gol gören ve sürekli olarak karşılaşmalarını kazanan bir Dinamo Kiev görüyoruz ki Benfica mücadelesinde de aslında Benfica'nın golü mesela çok makuldü o karşılaşmada. Bir beraberlik çok normaldi ama, e, sıfır sıfır biten mücadelede yine zaman zaman Benfica kalesinde de etkili olmuşlardı. Söylemiş olduğum gibi Lucescu'nun takımı, Lucescu'nun takımlarını tahmin etmek hiçbir zaman, e, zor olmuyor ama burada Bayern Münih'e karşı oynayacaklarından dolayı ilk senaryo, hemen iki nokta üst üste hızlı bir şekilde geçeyim. İlk senaryo Dinamo Kiev'in ilk yarıda gol yememeye çalışması yönünde oynayacağı futbol olacak. Ancak Bayern Münih gibi bir takımdan gol yememe ihtimaliniz var mı? Yüzdesel olarak çok düşük. O yüzden savunma yapsanız bile mutlaka maçın bir yerinde bir sıfır geriye düşeceksiniz. bir sıfır geriye düştükten sonra bir sıfır veya üç sıfırın fark edeceğini düşünmüyorum ben. Bu yönden bu karşılaşmada fırsat oranı olarak Dinamo Kiev'in de winner takım olduğunu söylemiştim ve oyun yelpazesinde de yapmış olduğum araştırmalardan, raporlardan çıkarmış olduğum kadarıyla biraz hakim olduğumdan dolayı Bayern Münih zaten geride mutlaka boşluklar bırakacaktır. Bu yönden hem de burası Şampiyonlar Ligi olduğundan dolayı Dinamo Kiev'in golüyle birlikte karşılaşmayı değerlendirirseniz bir doksan oran alacaksınız efendim. Bu benim fikrimdir. Sizler tabii ki de Bayern Münih'in handikaplarını vesaire değerlendirebilirsiniz. Bunlar olasıdır ama bu karşılaşmada Dinamo Kiev'in atacağı golden sonra zaten Bayern Münih ilk golü atsa da Dinamo Kiev de ilk golü atsa Bayern Münih zaten bu karşılaşmada en az iki ila üç gol konti garanti bulacak gibi gözüküyor. O yüzden karşılıklı gol var diyecek oran gibi gözüküyor ve tekli olarak değerlendireceğim bir karşılaşma. İdeal kombinlerimde handikapıdır bilmem nedir değerlendirmediğim bir mücadele. bir doksan önerim vardı. Bu karşılaşmayı bu yönde değerlendirdim. Yorumlarınızı da bekliyorum ve skor tahmininizi bekliyorum siz değerli dostlardan. Zaten oranlara baktıysanız saçma sapan, e, ta-, şeylerin, oranların verildiğini görmüşsünüzdür orada. İşte Bayern, Bayern üç buçuk atar mı? Efendim üç handikaptan şu kadar vereceğim, iki handikaptan bu kadar vereceğim. Yani onlar bekleneceğine ki o kadar düşük oranlardan. Burada Dinamo Kiev'in duran topu, e, ara ara yapacağı baskıyla birlikte atacağı bir gol. Şampiyonlar Ligi'nde oynuyorsunuz çünkü ölüm kalım maçı değil, bir şey değil. Rahat winner takım statüsünde dediğim gibi formda olan bir takım. O yüzden bir gol bulduğu zaman Dinamo Kiev sizin bir doksanlık oranınız gelebilir. Risklidir ama bence değerlendirilebilir bu yönde. Evet. İkinci karşılaşma Gasperini'nin takımı Young Boys'la oynayacak. İtalya'da hafta sonunda katıl butonunda tek skorunu doğru olarak tahmin ettiğimiz Inter maçı iki iki bitti ama gelin bir de izleyenlere sorun neden, nasıl iki iki bitti. üç üçte bitebilirdi. Son dakikalara doğru gelen bir penaltı var. Inter tarafından üst direkten döndü. Enteresan bir penaltıydı. Daha sonrasında top dışarı çıkmış. Efendim bilmem ne oldu falan. Karambol gol attı. Ah dedik, skorumuz gitti. üç iki oldu. Atalanta kazandı derken bir baktık ki hakem VAR'dan top dışarıdan gelmiş vesaire vesaire. Yani iki ikide şans faktörüyle kaldı ama maç zaten işte bir bir, iki iki yani beraberlik ayarında bir karşılaşmaydı. Biz en azından bunu doğru olarak arkadaşlarımıza skor gelmeseydi bile doğru bir şekilde aktarmayı başardık. Şimdi Young Boys biliyorsunuz Manchester karşısında beni yanıltmıştı ama orada otuz beşinci dakikada çıkan bir kırmızı kart vardı ve Manchester United gerçekten çok çok ezildi. Özellikle altmışıncı dakikadan sonra Young Boys'un göstermiş olduğu performans gerçekten çok önemliydi Manchester karşısında ve hafta sonunda da sürpriz çıkmaz Young Boys'dan. Ana kuponlarımıza da alalım diye tavsiye ettim. Young Boys iki sıfır kazanır diye düşünüyorduk. iki bir Saint Gallen galibiyetini almayı başardı. Yani normale gitti. iki buçuk gol üstüne oynadı çünkü herkes. Tesadüfen geldi. Orada ben iki sıfır bekliyordum o yüzden ama e, Saint Gallen'in golüyle birlikte normal, her şeyiyle birlikte normal bir karşılaşma geçirdik. Tabii burada sürprizlere yakalanmamak vesaire de çok önemli. O yüzden aktarım yapıyorum her zaman sizlere. Mutlaka bir şeylerden kaçmamız gerekiyor. Şimdi Atalanta çok favori Young Boys'a karşı. Ancak bu seneki Young Boys'u benim gibi izleyenler varsa bu Young Boys öyle kolay kolay teslim olacak bir takım değil. Bir kere çok genç ve dinamik oyuncuları da var. Ön tarafta da inanılmaz fazla baskı yapıyorlar. Verilere baktığımızda belki koşu mesafeleri yönünde ilk beşte, ilk altıda, ilk yedide oyuncu bazlı da yok Young Boys ama gerçekten nasıl duracağını, pozisyon konusunda nasıl duracağını ve deplasmanlarda da özellikle eleme gruplarından ya da eleme zamanından, playoff zamanından beri nasıl oynayacağını bilen takımlardan bir tanesi ve biz şu ana kadar yerini, atarını, gol yemezini, fark yapacağı maçı vesaire, gollü olacak maçı, altta kalabilecek maçların hepsini güzel bir şekilde yorumladık siz değerli dostlarımıza. Şimdi Atalanta çok favori dediğim gibi herkes Atalanta tarafına yüklenecek. <clears throat> Peki mantıklı mı? Mantıklı tabii ki de Atalanta'nın kazanması mantıklı ama ben izlemiş olduğum Young Boys'u karşıma almam. Yani şu yönden karşıma almam. Bu maçta ben Atalanta'nın galibiyetini bekleyecek, işte bir otuzdan işte bir buçuk üstünde bir yapacaksın, bir kırk dört falan. Bunları bekleyecek bir durumda değilim açıkçası. O yüzden değerlendirmeyeceğim ben. Yani bir kırk dörtten burada ben Atalanta Young Boys'u yensin şöyle şöyle diye, e, oynayacak en azından iddaa konusunda. Şimdi futbolu değerlendiriyoruz ama iddaa konusunda da, e, değerlendirme de yapmak durumundayız. Oran risk konusunda her zaman söylüyorum. O yüzden ben bunu beklemem açıkçası. Beklemeyeceğimden dolayı ki Inter maçından inanılmaz tempo ile birlikte çıkan bir, e, kondisyon enkazı ile birlikte bu karşılaşmada Bergamo'da olsa bile mücadele oynayacak olan Atalanta'ya güvenmem diyorum ama tabii ki de yine maçı kazanabilir. Burada Atalanta'nın yapacağı savunma zafiyetlerine güveneceğim ben. Yani Galatasaray'da nasıl söyledik işte Göztepe'de ya da birçok karşılaşmada geçen hafta E, Liverpool Milan maçında bunlardan bahsettik. Onun dışında bir-, birçok karşılaşmadan bahsettik böyle. Birazdan konuşacağız zaten. O yüzden Young Boys'un golünü alırım ben. bir kırk oranı var. Neden karşılıklı gol var almıyorsun diyenlere de bir kırk ile bir elli arasında ben oran farkı görmüyorum. Yani, e, Young Boys attı diyelim bir tane, benim işim bitti maç boyunca. Ya da atamadı, yattım, ayrı bir şey ama yani karşılıklı gol var bir elli, Young Boys'un golü bir kırk aynı zaten. O yüzden burada ben Young Boys'un golünü değerlendiririm ve şok bir skorla da mücadele başlarsa erken dakikadan itibaren biraz daha rahat izleyebilirim diye naçizane düşündüm. Söylemiş olduğum gibi oyun yapısıyla alakalı ve ben Gasperini'nin burada zaman zaman yapmış olduğu katı savunmayı Young Boys'a karşı yapmayacağını ve doğrudan hedef olarak görmüş olduğu Young Boys karşılaşmasında risk alacağını düşünüyorum. Risk alan takımlar mutlaka ki geride büyük koridorlar, otuz otuz beş metrelik koridorlar, özellikle uzunda, bunun altını çizeyim çünkü verilerde bu şekilde uzunlarda, sağ ve sol uzunda mutlaka açıklar verecektir ve Young Boys da bu karşılaşmada bir dört pozisyon, beş pozisyon bizlere izletecektir diye düşünüyorum de-, değerli dostlar. Aklınıza yetiyorsa tabii ki de değerlendirebilirsiniz. Bunlar benim fikirlerimdir. E, bazı arkadaşlarımıza her zaman hatırlatmaya çalışıyoruz. Bu yüzde bir bile olsa çok önemli. Diğer dostlarımız zaten biliyorlar. Evet, Salzburg'la Lille oynayacak. Herkesin Sevilla tarafına değerlendirdiği yaklaşık beş yüz milyon euroyu da geçen bir oyun vardı geçen hafta. Ortalama oynanan bet olarak baktığımızda dünya genelinde hatta beş yüz milyon euroyu geçen bir tercih oynanmıştı. Salzburg'a karşı Sevilla'nın kazanacağını düşünüyorlardı. Ancak biz Salzburg'un nasıl bir takım olduğunu detaylı olarak aktarmaya çalıştık sizlere. Neyi aktarmaya çalıştık mesela oyun tarzı olarak? Şimdi daha çok hızlı pas yapan, e, gerçekten çok önemli bir takım olduğunu ve hızlı pas yaptığını, işte her konuda soldan sağdan her konuda bir şeyleri becerebilen, gelişim gösterebilen, yetenekli oyunculara sahip olan ve Sevilla'ya karşı oynayabilecek bir takım diye bahsetmiştik ve Sevilla'yı da izliyorsanız bu takımı yenememe ihtimalinin olduğunu da böyle hafif tiye alarak da söylemiştik ki maçın üç buçuk gol üstüne gideceğini, Salzburg tarafından dahi kazanabileceğini, kazanılabileceğini daha doğrusu yorumlamıştık. Ancak ve ancak karşılaşmada inanılmaz fazla penaltı oldu. Salzburg iki penaltı kaçırmıştı. bir üçe kadar gidebilecekti skor ama en azından Salzburg karşılaşmayı kaybetmedi. Yani günün sürprizlerinden de bir tanesiydi. Tarafımızdan güzel yorumlandı. Şimdi burada evet Lille cuktu cuktu cuktu, taraftar çok kötü, işte Lille'in temposu çok kötü falan diyoruz ama gördüğümüz şeyleri de söylememiz gerekiyor. Son iki karşılaşmada özellikle Fransa Lig birde Lille'in biraz toparlandığını görüyoruz. Demek ki onlar da bu tribünün işte davul çalmasını, topun taca çıktıktan sonra normal oynamalarını, işte temponun çok düşük olmasını, iki nokta ikilerde, iki nokta üçlerde bunların farkına varmış olacaklar ki biraz daha ön tarafta kıpırdanmaya başladılar. Tabii ki de yine çok sayıda önemli oyuncusu e, olmayacak. Önemli, mesela önemli diyebileceğimiz Jonathan Bamba ve Renato Sanches yine karşılaşmada özellikle hem kanatta hem de göbekte eksikleri e, Lille takımının ve Salzburg tarafına baktığımızda da sezon başından beri Junuzovic ki çok önemli bir oyuncudur ve Sekou Keita yine bu karşılaşmada oynamayacak gibi gözüküyor. Önemli oyuncular bunlar e, Salzburg açısından, ancak Salzburg'un bir sistemi var. E, benim gibi takip edenler mutlaka biliyorlardır ve bu karşılaşmada söylemiş olduğum gibi temposu düşük bir takımla oynasa bile, bakın bunun altını çizerek söylüyorum. Temposu düşük bir takımla oynasa bile bu mücadelede ben karşılaşmanın iki buçuk gol üstüne gidebileceğini düşünüyorum. iki buçuk gol üstü e, sanıyorum bir, hemen bir daha bir bakalım. Farklı bir oran almışım çünkü. Evet, bir altmış oranı var. Bakın neden? Çünkü cuktu cuktu Lille yüzünden. Yani Lille'in temposu çok düşük. Bu karşılaşmayı yukarıya çıkaramayabilir diye düşünüyor bütün e, bahis firmaları, bahis merkezleri daha doğrusu ve o şekilde de oranları bayilere dağıtıyorlar. Türkiye'de bir altmış, yurt dışında bir yetmiş seviyelerinde ya da bir yetmiş dört seviyelerinde. Ama ben diyorum ki Salzburg'un oyunu iki takımı da maçın içine sokacak ve bence bu karşılaşma ideal olarak, benim idealim bu. iki buçuk gol üstüne gidecek. Bunu yazdım. Bunu kombinlerimde de mutlaka kullanacağım. Onun dışında riske girmek isteyen, çok riskli bakın bu sefer. Çünkü söylemiş olduğum gibi Lille'de bir toparlanma var. Hani bu maçı iki iki seviyesinde Lille bitirirse şaşırmamak gerekiyor. Tekrar söyleyeyim, iki iki maç biterse şaşırmamak gerekiyor. Riske girmek isteyenler üç buçuk gol üstünü de tek başına değerlendirebilirler efendim. İsterseniz bu yönde karşılaşmayı değerlendirebilirsiniz. Bu arada Lille tarafına baktığımızda yine Şampiyonlar Ligi istatistikleri içerisinde Burak Yılmaz'ın da gol pozisyonuna girebilme konusunda Gerard Moreno'nun hemen arkasında olduğunu söyleyelim. Gerard Moreno altı pozisyon denemesi var. Burak Yılmaz'ın da yine altı pozisyon denemesi var. Daha sonradan Kulüp Brugge'deki Lang'in altı, Sebastian Haller'in beş ve Morata, Muhammed Salah diye devam ediyor. Bunları da söyleyelim. Yani önemli istatistikler bunlar. Bunları da bilmekte fayda var. Şimdi yine yüksek oranlı bir tercihimiz daha olacak. Wolfsburg Sevilla ile oynayacak. Bu karşılaşmada da e, tabii ki de Sevilla'nın ilk karşılaşmada işte Salzburg'a karşı oynayamayacağını vesaire değerlendirdik ama iki takımın da kaçırmış olduğu pozisyonlar vardı ve Sevilla ön tarafta oynadığından dolayı Salzburg'un kaçırdığı beş net gol pozisyonu vardı. Penaltı harici söylüyorum bakın. O yüzden Sevilla ilk karşılaşmadan itibaren biraz eli ayağına dolaşmış takımlardan bir tanesi gibi gözüküyor. Kısmen La Liga'da da yine bazı problem, yani performans konusunda problem yaşayan takımlardan da bir tanesi. Şimdi çok dengeli ve kolay kolay tahmin edilmesi e, bir takımla oynamayacaklar Almanya'da. Wolfsburg'la Van Bommel'in takımı. Çünkü inanılmaz dengeli. Yani gol pozisyonuna girme konusunda problem yaşıyorlar. Rakibe de pozisyon vermiyorlar. Yani biraz da böyle Lille'in cuktu cuktusuna giden tarzda bir e, takımmış gibi gözüküyor Wolfsburg. Ki ilk maçın berabere biteceğini de söyledik. O da güzel bir şekilde geldi. Gerçi bir bir civarı düşünüyorduk ama o sıfır sıfır bitti mücadele. Ha, çok şaşırdık mı? Hayır. Çok şaşırmadık. Çünkü ikisi de temposu düşük takımlardı. Şimdi burada Sevilla'da El Nesyri oynamayacak. Kendini attığı için bir pozisyonda hakem ikinci sarıdan atmıştı Salzburg maçında.
Çok önemli. Özellikle top taşıma konusunda, topu tutma konusunda ve deplase olabilme konusunda Sevilla'nın hücumdaki kreatiflik özelliğini çok fazla etkileyen bir oyuncu. Şimdi bunun olmayışı çok önemli ve Almanya'dasınız. Sevilla biraz da burada dikkat etmesi gerekiyor. Yani maça en kötü bir puan, e, parolasıyla çıkması gerekiyor. Ama Sevilla bir puan için oynar mı? Hayır. Peki Wolfsburg oynar mı? Hayır. Çünkü iç sahada geçen maçı zaten işte puan almışlardı. İç sahadaki bu maçta hedef maçlarından bir tanesi. Bu yönden karşılaşmada ben iki takımın eksikleri de olsa, tempo problemleri de olsa yapmış oldukları savunma zafiyetleri ki Wolfsburg biraz daha az savunma zafiyeti var. Tekrar söyleyeyim. Sevilla biraz daha fazla yapıyor bunları. O yüzden anlatıyorum hep. İki takımın yapacağı hatalardan dolayı karşılaşmanın bir bir biteceğini düşünüyorum ve ter-, ideal tercih olarak karşılıklı gol varı yine ideal kombinlerimden bir tanesinde değerlendireceğim. bir altmış iki oranı var. Çok güzel bir oranı var. Değerlendirdim ve tek başına da az önce Salzburg'un üç buçuk gol üstünü yine önerdim sizlere. Tek başına da maç sonu sıfırı iki seksen beşlik oranıyla da önermek istiyorum. Aklınıza yeterse sisteme de alabilirsiniz ya da benim gibi elli lira kırk lira tekli de oyna, oynayabilirsiniz, değerlendirebilirsiniz. Efendim Juventus'ta Chelsea oynayacak. Zor bir karşılaşma. Juventus tarafından her zaman şu yönde yorumlar yapılıyor. Ronaldo gitti, Juventus bitti şeklinde ama tabii karşılaşmaları biz izlediğimiz zaman aslında tehlikeli bir Juventus'un da özellikle üçüncü bölgede gerçekten tehlikeli bir Juventus'un olduğunu görebiliyoruz. Ama tabii Morata olduğundan dolayı böyle benim sevdiğim diyeceğim ama yani böyle hep pozisyona girer, ah vah kaçtı falan böyle hani biraz da loser santraforlar olur ya, o kategoriye koyduğum oyunculardan bir tanesi. Çünkü çok gol kaçırıyor. Yani pozisyona giriyor, tamam böyle kalenin dibi, ha tamam gol diyorsun, arkanı dönüyorsun, Morata topu dışarı atmış, böyle yapıyor falan. Yani değişik bir oyuncu. Aslında kadroya baktığımızda Juventus'un kadrosu çok güzel. Özellikle Dybala'nın liderliğinde devam ediyor. E, biliyorsunuz ön tarafta ve geçen hafta da çok güzel bir gol attı Dybala. E, ya bunlar da çok önemli. Ronaldo gittikten sonra ön tarafta söylemiş olduğum gibi Juventus'u iyi görüyoruz ama şimdi Chelsea gibi bir takımla oynayacaklar. Şampiyonlar Ligi şampiyonu hafta sonunda City maçında biraz da daraldılar. İşte City çok korner kullandı, topu ayağında tuttu, zaman zaman net gol pozisyonlarına girdi. Chelsea az pozisyona girebildi vesaire. Temposu yüksek bir karşılaşma değildi ama mücadele gücü çok yüksek bir karşılaşmaydı. Şimdi oradan çıkıyorsunuz ve İtalya'ya, Torino'ya gidiyorsunuz. Bunlar da önemli. Normal şartlarda, tekrar altını çizeyim. Normal şartlarda hafta sonu Watford'da oynadı diyelim Chelsea. Buraya geldi Juventus'a. Juventus'a karşı yapacağı tempo daha yüksek olacaktı mutlaka. Ama bu maçta aktif dinlenecekler. Mutlaka aktif dinlenecekler ve ilk yarıda biraz Juventus'u tartmaları gerekiyor. Ancak ve ancak ben Chelsea'nin oynadığı oyunu özellikle deplasmanlarda ve Juventus'un iç sahada yine taraftarın iteceğini düşündüğümden ve ileride mecburen oynayacağını düşündüğümden dolayı bu Chelsea'nin her türlü yorgunluk olmasına rağmen deplasmanda iki gol atarını bir seksen beşten M B S bir olarak değerlendirdim. Yine tek başına oynadığım bir kombin. Bakın bunların hepsi kupon zaten. Anlattığım karşılaşmanın birçoğu. Biri iki seksen beş, biri iki otuz beş, biri Şimdi söylediğim bir seksen beş yani iki. Bunların hepsi kombin. Ben bu şekilde değerlendirmeler yapıyorum. Ben burada Chelsea'den Juventus ağlarında iki gol bekliyorum. Nedenini az önce söyledim. Normal şartlarda Watford'la oynadın diyelim. Biraz daha düşük tempoda oynayan bir takımla veya Southampton'da oynadın. Örnek veriyorum ya da Wolverhampton'da oynadın. Geldin buraya. Burada ben çok çok rahat Chelsea'nin iki gol bulabileceğini söyleyebilirdim. Lakin burada Juventus öne çıkacağı için evinde oynayacağından dolayı biraz da seyirci desteğiyle birlikte ön tarafta baskı yapacağından ve maçın içine çok fazla gireceğinden dolayı deplasmanın iki golünü değerlendirdim. Yani bu maç bir iki, iki iki bandında bitebilir. Üst tercihleri de tabii ki de değerlendirilebilir. Bunu söyledik ve bu karşılaşma için dokuz buçuk korner üstü. Benim ilk korner mücadelem bu. dokuz buçuk korner üstü. Çünkü söylemiş olduğum gibi az önce söyledim zaten. İki takımın da maça girmesini bekliyorum ve bu yönden de size on dokuzuncu korner tercihimi de aktarıyorum. Umarım on dokuzda on dokuz olur ve bir rekorumuzu geliştirmiş oluruz diyelim. Değerli dostlar, dokuz buçuk korner bir kırk altıymış. Ben gelebileceğini düşünüyorum bu maçta Chelsea ve Juventus tarafından özellikle ikinci yarıdan sonra altmış altmış birden sonra asansör bir maç izleyeceğiz gibi gözüküyor değerli dostlar. Aklınıza yeterse değerlendirin. Bu karşılaşmada tek korner mücadelem. Yani burada K G üst, e, efendim berabere alt vesaire gibi tercihlerde bulunmayacağım. Tabii ki de maçın analizini yaptım ve Manchester United'ın mutlaka kazanması gereken bir mücadele ki reputasyon açısından. Ne demek reputasyon? İki maçtır kaybediyorsunuz. Kupa maçı ve bizim bildiğimiz ol-, bizim bilmiş olduğumuz Aston Villa maçı. Kaybediyorsunuz ki belliydi bu zaten benim açımdan. Şimdi Villarreal'le oynayacaksınız ve işte az önce söyledim, Gerard Moreno o altı pasta on sekizde çok dolaşıyor. Yanına top getiren oyuncular, müthiş bağlantıları var. Yani o weblere baktığınız zaman Gerard Moreno ile anlaşmaları gerçekten üst düzeyde ve Villarreal makine gibi bir takım. Yani öyle kolay bir takım değil. Özellikle Unai Emery geldikten sonra bu bir buçuk senelik zarfta da <clears throat> müthiş işler başarmayı, yani başaran diyelim bir Villarreal var. O yüzden Manchester United'ın biraz baskı yaparken temkinli olması gerekiyor. sıfır sıfıra bir bire aday bir maç bence. Ama o maç içerisindeki tempo United'ın kazanma zorunluluğundan dolayı zaman zaman dörtlere kadar, üç sekizlere kadar çıkacak. Bu yönden sadece ve sadece korner aldığım bir karşılaşma. sekiz buçuk korner üstü, bilmiyorum oranı kaç, açılmadı herhalde. Sadece korner mücadelesi bu karşılaşmam diyelim ve isterseniz bir korner kuponu önereceğim ama ondan önce Zenit Malmö karşılaşması var. Evet, Zenit Malmö karşılaşması var. Bu karşılaşma benim çarşamba günü Malmö tarafından sürpriz yapılabileceğini düşündüğüm bir karşılaşma ki biliyorsunuz Jon Dahl Tomasson geldiği günden beri sizlere sürekli olarak röportajlarına kadar anlattığım, önemli teknik detaylarını verdiğim bir takım. Gerçekten Avrupa'da bu sene istekleri üst seviyede ve oynamış oldukları, en azından göstermiş oldukları performanslar, tabelaya yansıyanlar çok çok önemli. Evet, Juventus'a kaybettiler ama Rusya deplasmanında işleri zor. Havada, hava ısı da, yani ısı da çok fazla düştü zaten, sizler de biliyorsunuz. Hatta on bir dokuz falan derecelerde oynanacak ama bunlar tabii tam futbol havaları. Herhangi bir problem yok. E, Malmö'de İsveç yani. İsveç'ten geliyor. Orası da öyle günlük, günlük güneşlik bir yer değil. Zaten iklime alışkın da olacağını söyleyelim. Ancak tabii burada iklim sadece futbolu değerlendirmeye <coughs> girdiğimizde sadece iklim başka bir parametre değil. Zenit, hep anlatıyorum. Serdar Azmun, e, Artem Dzyuba gibi isimlerle ve orta alanda önemli olan isimlerle birlikte Semak yönetiminde hep aynı istikrarda, kadro istikrarı açısından devam eden bir takım. Hep aynı, e, oyuncularla birlikte oynayabilen bir takım ve Rusya'da bu sene iyi başladılar mesela. Ama Malmö'de gerçekten öyle kolay kolay hafife alınacak bir takım değil. Bu yönden Zenit maçı kazansa da bence iki fark yapamayacak Malmö'ye karşı. Ben Jon Dahl Tomasson'un zaman zaman hatta karşılaşmanın üçte ikisinde savunma oynayabileceğini ve bir gol de bulursa zaten en fazla Zenit iki bir kazanacak gibi geliyor bana. Bu yönden Malmö iki fark yemez. bir kırk oranı var. Avrupa'da bilmiyorum oynayabiliyor musunuz? Eğer Avrupa'dakiler oynayamıyorum diyorlarsa Malmö'nün atacağı bir golü de siz değerli dostlarıma yine yüksek oranıyla, yani standart oranıyla önereceğim. Şimdi aklıma gelenler var arkadaşlar ama kafanıza göre kombinler yapabilirsiniz. Buraya kadar izleyenlerden yine çok güzel beğeni bekliyorum. Yani bin beş yüzü geçmişiz bile diğer programda, iki bine doğru gidiyoruz. Yine gönderirseniz çok ama çok mutlu oluruz ve bu programlarımızı hem böyle biraz daha hafta içinde daha hızlı hem de kupon önerileri şeklinde böyle güzel şekillerde kazandırmayı hedefleyecek şekillerde devam edebiliriz. Şimdi korner e, bakalım isterseniz. Juventus Chelsea dokuz buçuk korner diyelim ve Manchester United Villarreal sekiz buçuk korner diyelim. Böyle bir kombin yaptığınızda gene iki nokta yirmileri bulacaksınız. Bir tane böyle değerlendirelim. Şans işi zaten biliyorsunuz sizler de. Ve başka bir kombin açısından değerlendireceksek mesela seçiyorum şu anda. Gelmeyebilir bakın. Kendiniz değerlendirin bunları. İşte Young Boys'un bir golü ya da sen iki buçuk gol üstü al nasıl istiyorsan. Yani Young Boys önce ama iki buçuk gol üstü oynarım de. Ben bir otuz sekizden iki buçuk gol üstü oynamıyorum. Prensibim öyle. Ben oynamıyorum. Young Boys bir tane atar diyorum. bir kırk oranı var. Wolfsburg Sevilla'da ikisi birbirine birer tane atar diyorum ve bir altmış iki, iki otuz. Ha, riskli mi? Riskli. Riskli karşılaşmaları seçtim. Sen biraz daha düşürebilirsin veya sadece Bayern Münih Dinamo Kiev maçının K G'sini alır bir doksan küsürden de değerlendirme yapabilirsin. Onun dışında Salzburg Lille maçı var. Ee, bunlardan kombin yapılabilir. Chelsea maçı var. Juventus Chelsea maçı. Ee, ve yine işte ne var orada? Wolfsburg Sevilla'nın beraberliği var. Tekli. Salzburg'un üç buçuk üstü var. İşte Salzburg üç bir kazanabilir. iki iki olabilir. Bunları anlatmaya çalıştım. Bunları değerlendirdim. İsterseniz sizler de bu yönde yüksek oranlı kombinlerle devam edebilirsiniz. Tabii ben kombinlerimi salı akşamı itibariyle çıkartıyorum ve onlara odaklanıyorum. Bakalım hangilerini seçeceğim. Ee, bu karşılaşmalardan yapacağım zaten. Ondan sonra siz de isterseniz aynı düşündükleriniz varsa onlardan da kombin yapabilir veya işte Championship maçları var. Yine katıl butonundaki arkadaşlarıma Championship'i de özel olarak, e, analiz edip göndereceğim. Özellikle Exclusive paketine gönderiyorum.
Siz de bir görüşlerinizi yazın. Ya Championship'te şu maç var, Fulham var, buna güveniyorum. İşte Atalanta fark atar abi ya da Atilla Bey işte Wolfsburg Sevilla, Sevilla'dan sürpriz bekliyorum gibi yorumlarınız varsa hepsini yazabilirsiniz ve Bayern Münih Dinamo Kiev karşılaşmasının skorunu tekrar ve tekrar hatırlatayım. Buna eğer, e, katılım gösterirseniz yine, e, canlı Telegram paketimize giriş yapacaksınız. Sevgiyle kalın. Hoşça